Arkadaşlar, King beş yüz yetmiş kanalından ben Furkan. Bugün bir evren incelemesiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Jason ve Freddy evreni izleme sırasını size anlatacağım. Ee, anlaşılır detaylı listemiz var burada. Şimdi birinci sırada on üçüncü Cuma'nın birinci filmi. bin dokuz yüz seksende çıkmış. on üçüncü Cuma ikinci bölüm bin dokuz yüz seksen bir. Üçüncüsü on üçüncü Cuma üçüncü bölüm. Yani bunlar şey dizi gibi aynı bölüm olarak yazmışlar. Ee, dördüncüsü on üçüncü Cuma son bölüm bin dokuz yüz seksen dört. Ama son bölüm dediğine bakmayın, seri devam ediyor. Beşinci sırada Elm Sokağı'nda Kabus bin dokuz yüz seksen dörtte çıkmış. Altıncı sırada on üçüncü Cuma Yeni Bir Başlangıç bin dokuz yüz seksen beşte çıkmış. Yedinci sırada Elm Sokağı Kabusu Freddy'nin İntikamı bin dokuz yüz seksen beşte çıkmış. Sekizinci sırada on üçüncü Cuma Jason Yaşıyor bin dokuz yüz seksen altıda çıkmış. Dokuzuncu sırada Elm Sokağı'nda Kabus üç Rüya Savaşçıları bin dokuz yüz seksen yedide çıkmış arkadaşlar. Onuncu sırada on üçüncü Cuma dizisi geliyor. Birinci sezon bir ile dokuzuncu bölümler bin dokuz yüz seksen yedide çıkmış. Bunları da şeye göre sıraladım. Çıkış tarihlerine göre. Yani bu dizisinin filmle bağlantısı olup olmadığını bilmiyorum. Sadece dizisi var ama, e, bölümü mesela dokuzuncu bölümden sonra filminin tarihi tutuyordu. Filmi koydum on birinci sıradaki filmi on üçüncü Cuma Yeni Kan. E, sonra işte on üçüncü Cuma dizisi devamı bin dokuz yüz seksen sekizde devam etmiş mesela. Ona göre sıraladım. Yani tamamen tarihsel. Yani çıkış tarihine göre, tarihsel değil de çıkış tarihine göre sıralı. Ee, on üçüncü Cuma dizisinin birinci sezonunun bir ile dokuzuncu bölümlerini izliyorsunuz. onuncu bölümü izlemiyorsunuz. bin dokuz yüz seksen yedide çıkmış. on birinci sırada on üçüncü Cuma Yeni Kan filmi var. bin dokuz yüz seksen sekizde çıkmış. on ikinci sırada Elm Sokağı'nda Kabus dört Rüya Ustası bin dokuz yüz seksen sekizde çıkmış. Ve on üçüncü sırada tabii ki de on üçüncü Cuma dizisi birinci sezon on ile yirmi altıncı bölümler, sezonu bitiriyorsunuz. bin dokuz yüz seksen sekizde çıkmış. on dördüncü sırada Freddy'nin Kabusları dizisi. Yani bu sefer Freddy de boş durmamış, o da dizi yapmış. Birinci sezon bir ile onuncu bölümleri izliyorsunuz. bin dokuz yüz seksen sekizde çıkmış.
on beşinci sırada on üçüncü Cuma dizisi ikinci sezon bir ile sekizinci bölümler bin dokuz yüz seksen sekizde çıkmış. Bu diziler çok eski olduğu için bulamazsanız izlemeseniz de olur arkadaşlar. Yani filmler daha önemli geliyor bence. Dizisi sanki bağlantısız gibi geliyor, emin değilim ama muhtemelen bağlantısızdır. Ee, on altıncı sırada on üçüncü Cuma Jason Manhattan'da bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkmış. on yedinci sırada Elm Sokağı'nda Kabus beş Hayal Çocuk bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkmış. on sekizinci sırada on üçüncü Cuma dizisi ikinci sezon dokuz ile yirmi altıncı bölümler. Bunda da sezonu bitiriyorsunuz. bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkmış. on dokuzuncu sırada Freddy'nin Kabusları birinci sezon on ile yirmi ikinci bölümleri izleyip sezonu bitiriyorsunuz. bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkmış. yirminci sırada on üçüncü Cuma dizisi üçüncü sezon bir ile dokuzuncu bölümler bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkmış. yirmi birinci sırada Freddy'nin Kabusları ikinci sezon bir ile on ikinci bölümler bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkmış. yirmi ikinci sırada on üçüncü Cuma dizisi üçüncü sezon on ile yirminci bölümler, sezonu bitiriyorsunuz burada. yirmi üçüncü sırada Freddy'nin Kabusları ikinci sezon on üç ile yirmi ikinci bölümler, sezonu bitiriyorsunuz yine. bin dokuz yüz doksanda çıkmış. Bayağı uzun, e, liste. <laughs> Ben bile yoruldum okurken. yirmi dördüncü sırada Elm Sokağı'nda Kabus altı Son Kabus bin dokuz yüz doksan birde çıkmış. yirmi beş Jason Cehenneme Git bin dokuz yüz doksan üçte çıkmış. İlginç bir film adı. yirmi altıncı sırada Elm Sokağı'nda Kabus Wes Craven Yeni Kabus bin dokuz yüz doksan dörtte çıkmış. Ee, yirmi yedinci sırada Jason X iki bin birde çıkmış. yirmi sekizde Freddy versus. Jason iki bin üçte çıkmış. İşte burada evren olduğu zaten ispatlanmış oluyor. Yani çarpışıyor iki tane kötü karakterimiz. yirmi dokuzuncu sırada on üçüncü Cuma iki bin dokuzda çıkmış. Yani on üçüncü Cuma'nın, e, tekrar çekilmiş hali ama bağlantılı mı değil mi hatırlamıyorum. Bunları izlemedim ben. Sadece sıraladım arkadaşlar. Belli bir yere kadar izledim ama sonra, e, bazı şeyler çıktı. Marvel evrenini izlemeyi yetiştireceğim falan derken izleyemedim, kaldı. Tekrar başlayacağım ama en baştan. otuzuncu sırada Jason Voorhees versus. Michael Myers kısa film. on dakikalık bir kısa film bu. iki bin on beşte çıkmış.
Not: Michael Myers'ı tanımak için Cadılar Bayramı serisini izlemeniz tavsiye edilir. Ama on dakikalık kısa film için izlemenize gerek yok. Seçim size kalmış. Yani e, ben bu şeyi izlemezsem çok mu şey kaybederim derseniz etmezsiniz. on dakikalık bir kısa film zaten sonuçta. Yani ama Cadılar Bayramı serisi de güzel bir seri olduğu söyleniyor. Ben de yakın zamanda izleyeceğim. E, hakikaten güzel olduğu söyleniyor yani. Devamı geldikçe güncelleyeceğim bu listeyi yine bir film çıkarsa. E, kaynakçalarım Google, Wikipedia, I M D B, Fandom ve T V Guide siteleri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Sağ köşeden kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda, başka alternatif evrenlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work now.